Seni tanımayan birine Kader Sucuk'u nasıl anlatırsın?
2004'ten beri İstanbul'da yaşıyorum. 2010'dan beri de yazılımcıyım. Şimdiye kadar 3 tane firmada çalıştım. Üçüncüye de daha yeni geçtim zaten. Ruby on Rails'la geliştirme yaptım. Şimdi Django ile tanıştım. Onda böyle biraz enteresan denk gelen, Django Girls'te denk gelen bir hikayesi var zaten. Şimdi artık Django geliştirici olarak devam ediyorum. Böyle.
Geliştirmeye nasıl başladın?
Geliştirmeye mezuniyetten sonra <laughs> başladım. Yani şöyle açıkçası mezun olduktan sonra böyle kafamda direkt şey yoktu. Ben yazılımcı olmalıyım gibi bir şey yoktu. Hatta bu konuda biraz korkularım bile vardı. Başvuru yaptığım, kendi isteğimle başvuru yaptığım işler doğrudan aslında yazılımla ilgili olmayan işlerdi. Ama o iş arama sürecinde bir şekilde denk geldi ve bir arkadaşımın aracı olmasıyla onun çalıştığı firmada işe başladım. Ruby developer olarak. Ve ben hani biraz böyle çalışmaya başladıktan sonra aslında bu dünyanın ne kadar keyifli ve güzel olduğunu fark edenlerdenim. Sonra da hiç bırakmadım zaten. Öyle bir şeyim de yok.
Ne mezunusun peki?
Enformasyon teknolojileri mezunuyum. Yani geliştirmeye böyle böyle başladım. Aslında biraz böyle hani denk geldi. İşte o an orada bulundum. Doğru zamanda doğru yerde bulunduğum için başladım falan diyebilirim.
İstanbul ve House of Apps'ten bahsedebilir misin?
Ya 2004'ten beri yaşıyorum. Ben İstanbul'da hem öğrencilik yaptım, ardından da çalışmaya başladım. Dolayısıyla İstanbul'un böyle bir sürü farklı yönünü de biliyorum. Hani öğrencilik zamanları güzeldi, keyifliydi falan. Çalışmaya başladıktan sonra da o böyle biraz devam etti. Biraz hem çalıştığım bölgeler, semtler hem de yaşadığım bölge itibariyle böyle biraz şanslıyım aslında. İstanbul'un güzel yerlerinde çalışıp güzel yerlerinde yaşadım hep şimdiye kadar. O yüzden benim için çok keyifli. Genelde hani şey muhabbeti olur bizim yazılım dünyasında işte alıp başımı bir Ege kasabasına gideceğim falan diye. Ben o şeye çok bayağı uzağım. İstanbul'u seviyorum. Biraz hareketi de seviyorum. Biraz sanırım kaosu da <laughs> seviyorum. Eser miktarda. O yüzden ben hani çok mutluyum. Böyle bir sakin Ege kasabasına taşınmak gibi bir fikrim yok. Daha uzun yıllar İstanbul'da yaşamak istiyorum. Dediğim gibi hani onda biraz şeyin de payı vardı. Hep çalıştığım yerlerin de böyle güzel yerlerde olmasını. Şimdi de House of Apps'teyim. O da Akasya AVM'de, Acıbadem'de. Yine hani güzel bir yerde çalışıyorum. Böyle.
House of Apps'te bir günün nasıl geçiyor?
Orada bir günüm nasıl geçiyor? Şimdi orada ben Python developer olarak çalışıyorum. Dolayısıyla projeler, orada mobil projelerimiz var. Ben bunların backend'ini yazıyorum, arka servislerini. Günümün bir kısmı bu yazılım sürecinin kendisiyle geçiyor. Orada ayrıca Agile Koç olarak da çalışıyorum. Dolayısıyla günümün bir kısmı doğrudan benim içinde geliştirici olarak bulunmadığım ama takip ettiğim işlerin planlanmasını takip etmekle de geçiyor. Hani sürekli o konuda da güncel olmam gerekiyor.
Onun dışında yeni de başladığım, yani yeni denilecek bir iş hem teknik anlamda benim için de yeni olduğu için gerçekten bir bölümü de o öğrenme sürecini tamamlamak ve ilerletmeye ayırmakla geçiyor. Yani hem dil olarak hem de çalışma sorumluluğu açısından.
Seni motive eden şey nedir?
Yani sanırım sadece bir tane, yani tek bir şey değil. Yeni bir şeyler öğrenmek beni gerçekten çok motive ediyor. Ve mesela aynı şekilde uzun süre aynı şeyleri yapmak ve üstüne bir şeyler koyamamak da demotive ediyor. O yüzden yeni şeyler öğrenmek gerçekten çok önemli. Çalışma ortamım beni çok motive ediyor. Yani çalışma arkadaşlarım, takım arkadaşlarımın o birlikte hareket etme, motivasyonu vesaire falan beni de ayrıca şey yapan, gazlayan şeylerden birisi. Dolayısıyla nasıl bir yerde çalıştım, nasıl bir ekiple çalıştım çok önemli. Yani ben önemsiyorum kendi adıma. Onun dışında mesela bildiğim şeyleri başkalarıyla paylaşmak da benim için farklı bir motivasyon. Zaten hani hayatımın bir bölümü de böyle işlerle geçiyor o yüzden. O da benim için ayrıca bir öğrenme süreci haline de dönüşüyor. Sadece öğretme süreci değil, bir öğrenme süreci de oluyor benim için. Dolayısıyla bu tür şeyler benim için motivasyon kaynağı.
Geliştirme ortamından bahsedebilir misin?
Geliştirme ortamım. Yani şu anki şöyle, şu an Mac kullanıyorum. İşte Django projelerimizi PyCharm'da yazıyoruz. Amazon'da çalışıyor servislerimiz. Başka nasıl bir şey verebilirim? Yani hani daha öncekilerde daha farklıydı. Uzun süre Linux dağıtımlarını kullandım. Oradan buraya geldim aslında. Daha önce de Heroku'da, işte DigitalOcean'da vesaire falan da çalıştı yazdığımız şeyler, ürünler. Onlarla da böyle bir şeyimiz oldu, tanışıklığımız. Ben mesela daha şeyi seviyorum. Böyle arayüzlü programları kullanmaktan çok hoşlanmıyorum. Biraz kontrol dışı geldiği için. Biraz da sanırım Linux tarafından geldiğim için mesela işte bu Mac'in sunduğu bir sürü aracı kullanmıyorum. Bildiğim yöntemle ben terminalden yapmak istiyorum <laughs> bu işlemleri diye. Bana daha alış şey geliyor. Kolay ve daha alışıldık geliyor tabii ki. Böyle bir şey var, ortam var.
Çalışırken dinlediğin müzikler.
Çalışırken beni çok fazla yormayacak şeyler dinlemeye çalışıyorum. Ama klasik müzik böyle çok şeyin tersine beni biraz yoruyor aslında. Daha kolay dinlenebilecek şeyleri tercih ediyorum. Bir de aslında çoğunlukla pek fazla müzik dinlemiyorum sanırım çalıştığım esnada. Hani bazı işler vardır böyle omurilikten yaparsın. Çok fazla o an konsantre olmanı gerektirmiyorsa ancak o zaman açıyorum aslında müziği. Onun dışında genelde sessiz bir ortamda çalışıyorum.
Open Source hakkındaki düşüncelerin?
Open Source seviyoruz. <laughs> Destekliyoruz. Kullanıyorum da zaten. Yani şimdiye kadar hiç kapalı kaynak kodlu bir şeyle çok fazla şeyim olmadı, işim olmadı. Kullanmadım da. Hatta hep şey derim, yani Mac kullanmaya bile hani yeni geçtim. Orada Mac'te geliştirme yapmaya bile henüz çok yeni geçtim. Windows'ta zaten hiç böyle bir deneyimim olmadı. Benim için hep böyle bir Linux dünyası vardı. Oradan da geldiğim için sanırım onun da bir şey var, etkisi var. Kullandığım teknolojiler de genelde öyle. Yani çok gerçekten büyük bir zorunluluk olması lazım benim open source olmayan bir şey tercih etmem için. Yani şey açısından biz ne kadar şey yapıyoruz, katkı koyuyoruz, hani aldığımızın ne kadarını geri koyabiliyoruz. O biraz şey tabii ki, o kısmı biraz sıkıntılı. Hani yapmak istediğimiz, en azından aklımdan geçen her şeyi yapabilmiş değilim şu ana kadar. Ama böyle birkaç tane, şimdi şirkette de böyle bir şeyimiz oldu, muhabbetimiz oldu hatta. Aklımıza gelen birkaç güzel şey var, iş var. Onları yazıp open source etmeyi düşünüyoruz. Umarım yapacağız yakın zamanda. Buradan da söyleyip böyle bir söz vermiş <laughs> oldum.
Kırılma noktamdı dediğin zaman?
Benim daha çok böyle şeyle falan oluştu bu. Hani ben sadece bu işe şey gözüyle bakıyordum ya, iş yapıyorum, gidiyorum, başka bir şey yok. Hani sonuçta faturaların ve kiraların ödenmesi gerekiyor ve bunun için bir iş yapman lazım. Biraz böyle bakıyordum ama bu kadın yazılımcı topluluğunun bir araya gelmesi, bizim toplanmamız, tanışmamız falan filan derken iş benim için biraz şeye dönüştü yani. Hani bu meslek hem benim için daha güzel bir hale geldi. Hem de dolayısıyla böyle bir anlam kazanmaya başladı. Biraz o şeyle tanışınca, çünkü biz şeyin çok farkında değildik. Benim hem çalışma ortamım da, arkadaşlarım da falan filan böyle bir çok şey hissetmiyordum. Yani inanılmaz böyle dışlanmış, baskı altına alınmış falan filan böyle bir şeylerim yoktu. Ama toplulukla tanıştıktan sonra o kadar çok örneğini gördüm ki yani ondan sonra meslek biraz daha benim için önem kazanmaya başladı. Başkalarının da bunun içerisinde olmasına önem vermeye başladım sanırım. Evet.
Öğrenmeye nereden başlamalıyız? Senin önerebileceğin ya da takip ettiğin kaynaklar neler?
Benim aslında takip ettiğim en büyük kaynak Twitter. Ama o da tabii şöyle oluyor. Yani öğrenmek istediğim şeyin önce bir core geliştiricilerine falan bakıyorum. Community'lerine bakıyorum. Hepsinin birer sosyal medya şeyi oluyor tabii ki, kanalı. Onları takip ediyorum. Bu da genelde Twitter oluyor. Yani hepsini tek tek kendi kaynaklarından takip etmek gerçekten zor ve uğraştırıcı bir yol olduğu için oradan gelen bütün beslemelerin döküldüğü bir yer var. Orası da Twitter. Genelde onu kullanıyorum. Ama tabii işte hani kimi takip ediyorsun dersen o da değişiyor yani. Hani şimdi hep Ruby'cileri falan takip ediyordum. Şimdi ona biraz Python'cular eklendi. Onun geliştiricilerini falan takip etmeye başladım. Ama hani kitaplardan epey faydalanıyorum. Kitap benim için böyle şey, iyi bir öğrenme kaynağı.
Videolar konusunda biraz şeyim var, emin değilim. Yani bir şeyleri izlerken hem izlemeye hem de anlatılan şeyi anlamaya sanırım yeterince şey yapamıyorum, odaklanamıyorum. Bir şeyleri okumak ya da dinlemek, ikisinden birisini sadece yapmak benim için daha anlaşılır oluyor genelde. Onun dışında da ya İstanbul'da yapılan hiçbir etkinliği kaçırmamaya çalışıyorum. Zaten güzel etkinlikler de yapılıyor. İnsanlarla tanışmaya çalışıyorum. O etkinliklerin bir güzel tarafı da bu. Onları takip ediyorum. Çok güzel iş yapan şeyler var. Startuplar, şirketler vesaireler, onlara bakıyorum. Onun dışında hani yazılımın dışında da böyle teknolojik anlamda takip ettim. İşte Elon Musk ve onun şirketleri mesela önemli bence, takip edilmeli diye onlara bakıyorum. Açıp bazen neler yapmışlar falan diye. Öyle onlar beni çok heyecanlandırıyor mesela.
İş dışında ne yapıyorsun?
Spor yapıyorum. Çünkü çok oturuyoruz. Hareket etmemiz lazım diye spor yapıyorum. Yani spor yapıyorum dediğimde işte koşuyorum, fitness yapıyorum. Onun dışında bir ara böyle dansa falan merak sarmıştım. Gidiyordum ama çok istikrarlı olamadım. 1,5 yıl falan sürdü. Sonra bıraktım. Onun dışında ne yapıyorum? Ya bir sürü aslında gönüllü işe katılıyorum. Django Girls etkinlikleri yapıyoruz. İşte kadın yazılımcının etkinliklerinde var olmaya çalışıyorum. Her sene Türkiye'nin birkaç kentine gidiyorum, geziyorum. <laughs> Onların sayesinde bir sürü yere gidiyoruz. İşte etkinliklere katılıyorum. Orada hem teknik atölyeler yapılıyor, işte öğrencilerle buluşuyoruz ya da işte sosyal oturumlar yapılıyor. Sohbet etkinliklerine katılıyorum. Onun dışında işte Akademik Bilişim, Linux Kullanıcıları Derneği'nin yaptığı Linux Yaz Kampı, oralara gidip destek olmaya çalışıyorum. Bu tarz şeyler yapıyorum.
İş dışında biraz daha fazla iş yapıyorsun.
İşte ben onları çok iş kategorisinde değerlendirmiyorum. Yani severek gittiğim için onlar bana çok iş gibi gelmiyor. Biraz böyle sosyal bir ortam oldu ve çok bana keyifli geldiği için aslında evet gidip orada yine teknik bir şey yaptığım halde çok o kategoride değerlendirmiyorum. Bir de zaten şey çok güzel. Yani bildiğini paylaşmak zaten güzel. O esnada zaten yeni bir şey öğrenmek de ayrıca insanı motive eden, mutlu eden bir şey. Ben onu çok sık yaşıyorum. O yüzden sanırım bu kadar hoşuma gidiyor. Bir de zaten hani kadın yazılımcı ile birlikte yaptığımız etkinliklerin de benim için ayrı bir şeyi var, önemi var. Çünkü gerçekten Türkiye'de halihazırda okuyan kadın yazılımcı adayların buna çok inanılmaz ihtiyacı var. Yani gittiğimiz her yerde oturup konuştuğumuz böyle birebir muhabbetimizin olduğu ortamlarda hani şeyi görüyoruz. Yani çok istiyorlar, yapmak istiyorlar ama bir şeyleri var, tutuklar, işte özgüvenleri düşük, başarılı olamadıklarını ya da olamayacaklarını bir defa hani baştan öyle bir şeyle başlıyorlar işe ya da mezuniyette hep kafalarında böyle soru işaretleri var. Onların giderilmesini çok önemsiyoruz. O yüzden çok değer veriyorum zaten hani gittiğimiz yerde yaptığımız şeylere, işlere.
Yani hani kısmen başarılı olduğumu görüyorum. Topluluğun da başarılı olduğunu görüyoruz. Böyle aldığımız geri dönüşler, insanların yaptığı ya da işte kurumların bize geri dönüşleri falan, onun da bir şeyi biraz. Hatta bu camiada böyle bir artık hani alan kapatmaya başladık diye düşünüyorum. Hani hem yazılım sektörünün kendisiyle ilgili sorunlar anlamında hem de o sektörün içerisinde kadınların özel olarak yaşadığı sorunlar anlamında bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Umarım başarılı oluyordur. <laughs>
Geliştirici ve tasarımcı sohbetleri ile ilgili düşüncelerin.
Ya inanılmaz beni mutlu etti. Daha önce açtım, izledim buraya gelmeden önce, seninle konuşmadan önce de onları. Yani çok güzel, çok keyifli. Çok daha aslında hani sana sohbetten önce de söylemiştim. Sadece geliştirici ve yazılımcı alanı için değil, genelde mesleki alanların hepsinde düşündüğümde ben daha önce bunun gibi bir şey görmedim. Türünün bence ilk örneği olmaya ve inanılmaz gelişmeye aday. Önü çok güzel açılabilir bunun. Yani insanları da dinleyenleri de böyle motive etmesi, özellikle yani yapsam mı bu işi diyen öğrencileri böyle motive etmesini umuyorum. Umarım böyle bir etkisi de olur. Benim bayağı keyif aldım, dinlerken falan keyif aldım bu iş yani.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.